Nöralterapi ne peki? Nöral terapide de iğne batırıyoruz fakat diğerlerinden farklı olarak içinde eser miktarda lokal anestezik var.
Aslında bir miktar ilaç koyduk artık işin içine.
Bir miktar ilaç koyduk. Bu lokal anesteziğin en önemli özelliği kısa etkili olması. Mümkün olduğu kadar vücutta kalmamasını ve yarım saat içerisinde gitmesini istiyoruz. Mesela bu işin başından beri kullanılan değişik lokal anestezikler var. En son artık prokain kullanıyoruz uzun yıllardır. Neden? Çünkü yarım saatte gidiyor. Niye bunu istiyoruz? Hasta tedavisini olduktan sonra artık kalkıp evine gitsin, işine gitsin.
Bir uyuşukluğu vesaire bir hissiyatı kalmasın.
İşini herhangi bir herhangi bir his kalmasın, devam etsin işine istiyoruz. O nedenle yarım saatlik etkiliyi seçiyoruz. Şu anda en çok kullandığımız ürün prokaindir. Yan etkileri daha düşüktür. Daha az acı verir ve hemen vücuttan işini yapar ve gider. İstediğimiz bu. Lokal anesteziyi de soruyorlar. Ne demek diyor mesela. Lokal anestezik ne demek diyor.
Hı, evet.
Hani diyorum böyle dişinizi yaparken yapıyorlar da böyle uyuşuyor ya bir süre. Onun, onun binde birini koyuyoruz biz içine. Çünkü hasta orada bir uyuşukluk hissetmiyor. Benim koyduğum o binde bir doz benim istediğim etkiyi yapıyor.
Bak hemen şu geldi aklıma Ferda. Biz onun on katını doğum dikişinde kullanıyoruz.
Mesela gibi
<laughs>
<laughs>
gibi. Çünkü benim istediğim etki binde birle ortaya çıkıyor. Mesela binde beş koyduğumda olmuyor.
Olmuyor. Binde birleşiyor.
Binde birle çünkü e, <laughs> homeopati değil ama mantık biraz benziyor.
Buradan da bir homeopati hissi geliyor. <laughs> Evet.
Tabii bu yüz yıllık bir tedavi metodu. Almanya'da bulunuyor ve Almanya'da yüz yıldır uygulanıyor. Avrupa'da e, birçok ülkede çok fazla kullanılan bir metot ve oradaki sigorta şirketleri tarafından da ödenen bir metot.
Ödeniyor artık.
Hangi koşulla? I F M A N T dediğimiz bir dünya çatı örgütü var. Dünya Nöral Terapi Derneği var. Çok uzun yıllardır var olan ve son iki dönemdir başkanı da Türk. Benim de hocam aynı zamanda. Hüseyin Nazlıkul ve yeniden seçildi tekrar. I F M A N T eğitimlerini almış olmanız zorunluluğu var yurt dışında.
Hmm, onu aldıysan sigorta ödüyor gibi bir şey.
Aldıysan sigorta ödüyor. Ben ve benim gibi arkadaşlarım da biz I F M A N T çatısı altında aldık eğitimlerimizi. Ve o eğitimler uluslararası geçerliliğe sahip. Ben bugün kalkıp Almanya'da eğer hastanın dilini konuşabiliyorsam bu enjeksiyonu orada yapma yetkisine sahibim. Neden? Bu çatı örgütün bana verdiği sertifikadan yetkiye dayanarak aynen o, o enjeksiyonu yapabilirim orada gibi düşünelim.
Yetkiye dayanarak diye. <laughs>
E, bu eğitimi aldığınızda orada sigortalar tarafından ödenen bir tedavi metodu ve biz her yıl hem ulusal hem uluslararası kongreler yapıyoruz. Yurt dışında da kongrelerimiz var. Orada çok uç vakalar tartışılıyor. Örneğin Covid döneminde bir takım yeni gelişmeler oldu. Nasıl tedavi edelim? Bizim nasıl bir katkımız olur diye. Bununla ilgili yayınlar da var.